Diyorlar ki sen bu gençlere ne vaat ediyorsun? Ben size haklı ve gerçek bir itirazı vaat ediyorum. Çünkü itiraz hakkı olmayan bir milletin yok olmaya mahkum olduğunu ben ve arkadaşlarım çok iyi biliyoruz. Çünkü itirazın kurtuluşa giden ilk adım olduğunu biz 1919 ruhundan biliyoruz. Demokrasiyi siyasi bir manivela gibi savunan, sunan, ezen ve ezilenin sürekli yer değiştirdiği bu eğri düzenin hayatımızda ne kadar derin yaralar açtığını biliyoruz. Hürriyetin, eşitliğin ve adaletin kurumu olan devleti bir zulüm aracı olarak kullananların, sözde Süleyman mührüyle gezenlerin hayatımıza vurduğu adaletsizlik mührünü biliyoruz. Yaşınızın ama en önemlisi insanlığın gerektirdiği tüm taleplerinizi hor gören, aşağılayan, kendi kirliliklerini size rol model biçen utanmazlar var, görüyoruz. Bir kahve içerken öğle yemeğinizi, bir cep telefonu alırken bilgisayarınızı, bir araba alırken evinizi ÖTV, KDV adı altında çalanları, devletin vergi toplama hakkını millete hizmet için değil, kırbaç gibi kullanan bir sömürge zihniyetini tanıyoruz. Susturamadıkları vicdanları, kıramadıkları direnci, değiştiremedikleri gerçekleri, attığı bir tweetle vatan haini ilan ettikleri gençlerimizi, zorla, baskıyla, zulümle yıldıramadıkları milletimizi yeni korkularla, yeni suçlar icat ederek susturacaklarını sanıyorlar. Gazeteci kılıklı trollerle, holding görünümlü karteller, çeteler ve mafyalarla ağlarına düşüremedikleri bu aziz milleti bu defa istibdat yasalarıyla bastıracaklarını sanıyorlar. Emin olun ki iktidarlarının son günlerindeki bu pejmürdeliklerinde de sadece acıyoruz. İşte bu yüzden sevgili genç kardeşlerim, gördüğümüz, duyduğumuz ve bildiğimiz tüm bu acı gerçekleri değiştirmek adına sizlerden bir tek şey istiyorum. İnadına Türkiye'den gitmeyin. İnadına vatanınızda kalın. İnadına birlikte itiraz edin. Gelin birlikte mücadele edelim.